Hoş geldiniz. Bugün bir arkadaşımızın istediği bir video çekiyorum. Arkadaşımızın istediği derseniz de Bullet Journal'da kullandığım malzemeler nelerdir diye bir soru sormuş. Ben de dedim bunun videosunu çekeyim hemen. O zaman videoya geçelim. Ana malzemelerden biri olan renkli keçeli kalemleri kullanıyorum. Pritt'in 24'lüsünü. Siz elinizde bulunan keçeli kalemleri kullanabilirsiniz. Keçeli kalemler sulu boyaya göre biraz daha böyle daha hızlı boyadığı için bunları daha çok tercih ediyorum. Boyama malzemesi olarak bazı yerlerde sulu boyamı kullanıyorum. Bir uçlu veya <laughs> kurşun bir kalem ihtiyacınız oluyor. Tükenmez kalem, bir de keçeli kalem ihtiyacınız oluyor. Bu şekilde Bullet Journal'ınızı çizip üzerlerinden de ince, yani tükenmez kalemle veya keçeli kalemle geçtiğinizde daha hoş oluyor. Temel malzemelerimiz böyleydi. Şimdi süsleme malzemeleri olarak da ben böyle şekilli renkli bantları kullanıyorum arkadaşlar. Kendi yapmış olduğum etiketleri, stickerları kullanıyorum. Evet arkadaşlar, bu videoda buraya kadardı. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açıp daha çok böyle videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Yorumlarda ne tarz video istediğinizi yazarsanız çok sevinirim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.